Ya oğlum bir yatırmadın ya kanka o ses ne öyle? Yine senin oğlan eşek gibi anlıyor kanka. Vay ya ben de deprem falan oluyor sandım ha. Hani benim 2010'daki halim gibi de özeniyor da bize biz öyle anırmıyorduk ya güzel bağırıyorduk yani bağırmanın da bir şekli var. Boşver kanka ya dismatmış yine. Boş ver salla gitsin be. Ne olacak? Babaların özeniyorlar oğlum. Sen benim oğlumsun ya. Dur o zaman size bir güzellik edeyim madem, madem uykudan uyandım bekle. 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 Al bir de buradan dinle üvey evladım. Ne kadar inkar etsen de sen benim oğlumsun. 2010'daki tarzım özeniyon Kazım. Size ne lazım? Asist tayla gönüllerde zirve. Öyle sayfa kasmayla olmaz bu işler. Bu böyle bilinir. Ne başkanı ne askeri lan buraya alay mı zannettin Burası Gaziantep hadi bas Selamın aleyküm hayırlı işler Yine diz bekliye enayi piçler Hepinizin amına korum lan yavşak Burada babam var sikerim şak şak Lay lay lonmuş, bir de boş insan Üvey evlatlarım hepiniz şakma Sağda solda topla sözlerimizi Zirve benim diye yuttur herkesi yes, Dur dile köpek attını aşma Yoksa takarlar boynuna tasma düşmedi yavşak elini başını sikerim lan lak lak Kayseri'deki kitle sende var mı beni seviyor lan lan bu da cabası Sen benim oğlumsun hem de üvey ben gönüllerde zirveyim evlat Bana sanki bir şeyler hatırlatıyor oğlan babaya çeker derler ya Özen evladın hep babana özen kendini kandır bu benim zirvem Eşek gibi bağırıyorsun ancak kendini askerde sanan yavşak Ben sen de bir başkan gel de benimkine şöyle bir yaylan Benim de sayfalarım var bir bak bizde yok da öyle sayfa kasmak bin beğeniyi elli paylaşım Bizim arabada yok geri vites canım Eski şehir bana kardeşten öte Öpmesin elimizi baş tacı yine Ne kadar yüzsüz bir yavşaksın Bağrıma basmam nasıl evlatsın Babana layık ol sadece dinle Tükürmeden sikerim seni böyle Ben sustukça sandı korkuyor Senin kasırgana sikim de gülüyor Benden düştün de beni beğenme Manasını fazla sen düşünme Senin amına korum hem de evinde kazan kazan sende çömçe ayar keş şöyle ötme seni sikerim Sonra da İstanbul'a mum dikerim Benden bu kadar hadi size bay bay Al bu da benden hepinize lay lay <laughs> Aslında bu kadar zahmete girmezdim Değmezsiniz ama Yine de söyleyeyim Hepinizin amına koyun bizden tüyavşaklar Hepiniz bana özeniyorsunuz lan Bana özenmeyen rapçi tanımıyorum Alayınızın amına koyun Hepinize tek biterim Kim olursa olsun Hiç sikimde değil Lan bizim zamanımızda 500 binlik bir sayfamız vardı 12 bin beğeniye 15 bin paylaşım geliyordu Size bakıyorum 5 bin beğeniye 50 paylaşım Sayfa kasma sizde Hile beğendirme sizde Konserlerinize bakıyorum yok mu kitle Neyse boş ver hayal keş Seni de öyle bir sikerim Sonu da İstanbul'a mum diye dikerim Urfa konserini hatırla yavşak Benim şarkılarıma hayranlarım eşlik ederken Sen köşenden izliyordun gizlice Neyse ya gerçeklere söylemeyelim adamlık bizde kalsın Sero musun? Sero o misin? Başkan mısın? Asker misin? Her neysen yavşak, beni bilirseniz sikerim <laughs> Oh